Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Trabzonspor'da hareketlilik devam ediyor ama önce Samsunspor beraberliği Trabzonspor'u biraz üzdü. Hatta son dakikalarda gelen bir beraberlik olması biraz da can sıkıcı oldu. bir sıfır bir sıfır da olsa Ee, iyi bir gidişatı vardı Trabzonspor'un. üçte üç yapmıştı. dörtte dört olmasına an vardı. İşte o dörtte dört kaçtı. Tabii ki maçla ilgili birkaç cümle söyleyeceğim ama artık konu tamamen tra- transfere döndü. Hatta Fatih Tekke'nin de transferle ilgili sözleri vardı. Uğurcan Çakır'daki son dakika bilgisini de sizlerle paylaşacağım. Ve on numaraya on numara bir İspanyol e, hedefi var. Ondan da bahsedelim. Daha doğrusu İspanya'dan bir hedef var. Ondan da bahsedelim ama önce e, Trabzonspor'un Karadeniz derbisinde Samsunspor'la oynadığı karşılaşmadan biraz bahsedelim. Evet, e, klasik olduğu üzere Trabzonspor golü attı, biraz da yattı. Yani üstüne yatmaya çalışıyor. Ha, biraz ön alan baskısı yapıyor, sonra onu devam ettiremiyor. Bir gol attı, mükemmel bir gol. Zubkov'un muhteşem ortası, onu bir yere yazmak lazım. Ve ona e, havada uçarak e, kafa vuran bir Onuachu'dan bahsediyoruz. Zubkov'u bu arada hani yeri gelmişken de söylemekte yarar var. E, son dört golün üçünün asistini Zubkov'un yaptığını söyleyelim ve Zubkov da neden oyundan çıktı onu da anlamakta zorluk çektiğimizi söyleyelim. Cihan Çanak girmişti seksen ikinci dakikada oyuna. Hani seksen iki dakika oynayan oyuncu bitti mi artık, yani bir on dakika daha oynayamaz mıydı? O da ayrı bir tartışma konusu. Benzer bir durumu Onuachu için de söyleyeceğim. Ee, işte sarı kartı olduğu için e, çıkartıldı. E, her sarı kartı olan oyundan çıkartmayacaksınız. Çünkü şöyle bir gerçek var. Hem Satka hem Drongelen, yani savunma neredeyse cümbür cemaat Trabzonspor'un üstüne ikinci yarıda yüklendi. Çünkü Onuachu tehdidi ortadan kalktı. Hani Felipe Augusto için bir şey söylemiyorum. Çünkü Felipe Augusto sakatlandığı için çıktı. Ama bu noktada gerçekten de o hamlelerin de çok doğru olmadığını söyleyebilirim. Maçın en önemli isminin de Uğurcan Çakır olduğundan bahsedelim. Ee, şöyle notlarıma baktım. bir kırk sekizinci dakikada, bir elli ikinci dakikada toplam dört dakikada e, Samsunspor'un öne geçme e, ihtimalini ortadan kaldırdığını söyleyebiliriz. E, Trabzonspor Belki de dörtte dört yaparak milli araya gideceği karşılaşmada geri çekilerek, rakibine topu bırakarak, savunma örgüsünü ön plana çıkararak maalesef o üç puanın ikisini dışarıda bıraktı. Hatta daha bile olumsuzu olabilirdi. Onu da söylememiz gerekiyor. E, tabii ki hocanın savunduğu bir nokta var. İşte Pina'nın çıkması, Augusto'nun çıkması oyun e, akışımızı olumsuz etkiledi dedi hoca. Doğrudur, bunlar e, olum, olumsuz etkiler, böyle söyleyebiliriz. Ayrıca e, bizim söylediğimiz cümlelerin benzerini o da söyledi. Uğurcan Çakır'a ayrı bir parantez açmak lazım. İnanılmaz kurtarışlar yaptı. E, bir de ihtiyacımız on numara değil cümlesini kullandı. Acaba on derken hani merkez orta saha, ofansif bir orta saha, on numaralı bir oyun oynamıyoruz manasında mı kullandı? Onu da zaten zaman içerisinde göreceğiz. Çünkü on numaraya yakın bir oyuncuyla ilgili çalışmaların devam ettiğini söyleyebilirim. Bu da dikkat çekici bir konu. Ondan size bahsedeceğim. Hemen şöyle söyleyelim. Bu maçla ilgili noktaları Uğurcan Çakır konusuna odaklayarak devam edeceğiz. Ama biz nereden devam edelim? Muhammed Cham, o Slavia Prag'a kiralandı. yirmi üç yaşındaki oyuncu veda etti. E, satın alma opsiyonuyla kiralama. altı yüz bin euro kiralama ücreti alacak Trabzonspor. E, beş buçuk milyon euro da satın alma opsiyonu var. E, ikinci satışından da yüzde on iki buçuk pay elde edecek. Trabzonspor'da oynadığı süreçte otuz yedi maçta altı gol on iki asist yaptı. Dikkat çekici bir asist e, ama Trabzonspor ona fazla e, tahammül etmedi, sabır göstermedi. Onu özellikle söyleyelim. Mutlaka hocanın bir bildiği var diyeceğiz bu noktalarda. E, şimdi gelelim e, Batista Mendy'ye. O da Sevilla'ya gidiyor. Yani ben Batista Mendy'nin gitmesinin doğru olmadığını düşünenlerdenim. Ee, en azından e, Okay Yokuşlu'ya göre daha çabuk bir oyuncu. Belki Folcarelli ile beraber oynasa daha iyi olurdu. Ama sonuçta e, hocanın kararı bu doğrultuda. Ben de kişisel kararımı söylüyorum. E, seksen üç maç, üç gol, üç asist. Yani Batista Mendy aslında çabukluğuyla e, bence Trabzonspor'da e, oynayabilecek bir oyuncu. Bütün halat nerede koptu derseniz şu, işte ben beni bırakın gideyim, e, işte e, bu noktadan sonra ayrılmama izin verecektiniz tarzı bir durum ortaya çıktı. O nedenle de bu iş e, bitmiş oldu. E, tabii Trabzonspor bu süreçte çok fazla oyuncuya gitti ama bir türlü onları bitiremedi, onu söyleyelim. Mesela Albert Sambi Lokonga var. E, Arsenal'in yirmi beş yaşındaki oyuncusu Sevilla'da kiralık oynamıştı geçen sezon. Ona da talip oldu.
Trabzonspor sekiz milyon euro gibi bir rakamı da gözden çıkarmıştı ama oyuncunun bugün itibariyle Hamburg'a gittiğini söyleyelim. E, bu noktada e, İsmail Bennacer e, gündemi var. E, onu da e, sizlerle paylaşalım. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun on iki milyon euro güncel piyasa değeri var. Ee, ama e, şunu söyleyelim, oyuncunun fiziksel olarak hazır olmadığını vurgulayalım. Hatta B takımıyla antrenmana da çıkıyor. Fabrizio Romano'ya göre Trabzonspor teklifi yaptı. Bir ön libero, e, iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var ve on beş milyon euro gibi de bir güncel piyasa değeri olan oyuncudan bahsediyoruz. Bu noktada onu da söyleyelim. Evet, bunlar Trabzonspor'un takip ettiği ama olmayan oyuncular. Bu arada tabii bir oyuncudan daha bahsedelim. Onun gündemi devam ediyor. Piotr Zielinski, Inter'in oyuncusu. Trabzonspor kritik bir gün yaşıyor onunla ilgili. Oyuncu ayrılmak istiyor. Ayrılırsa da e, gideceği Avrupa'da beş büyük lig yok. Bu liglerin dışında bir yerlere gidecek. İki maçta on sekiz dakika süre alabildi. Biri on bir, biri yedi dakika ve e, pek mutlu değil e, Polonyalı oyuncu. E, onun için de e, biraz e, canı sıkkın diyebilirim. Şimdi e, şöyle iki oyuncu var. E, bir tanesinin ismini söylemeyeceğim. İstihbarat aldığım yerden kaynaklı olarak söylemeyeceğim. Bu ismi gizli tutmak istiyoruz dedi ama bir ipucu olarak bir İspanyol olduğunu, İspanya'da oynadığını, İspanya'da bir başka takıma gitmezse e, o takdirde Trabzonspor'a net bir şekilde geleceğini söyleyelim. Bir merkez orta saha oyuncusu. E, sekiz milyon euro Trabzonspor'un teklifi. Oyuncunun yirmi iki milyon euroluk da bir güncel piyasa değeri var. Bu sezon üç maç oynadı. Bir de asisti var. Oyuncunun yüz yirmi dakika sahada kaldı. İsmini e, yani söz verdiğim için kullanmayacağım. Yani isminin ne olduğunu söylemeyeceğim. Ama bir merkez orta saha ve on numara, yani ofansif bir oyuncudan bahsediyoruz. Bunun dışındaki oyuncu kim? E, Gustavo Hamer'den bahsedelim. Merkez orta saha oyuncusu Sheffield'da oynuyor. Leeds United'da istiyor. Ama şunu söyleyelim, oyuncunun niyeti Premier Lig oynamak. Böyle bir düşüncesi var. yirmi sekiz yaşında, iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var ve on altı milyon euro da güncel piyasa değeri olan bir oyuncudan bahsediyoruz. E, bu oyuncunun da e, transfer olma ihtimalinin olduğunu söyleyelim. Ee, yine e, yöneticilerden aldığımız bir bilgi, bir Eintracht Frankfurtlu oyuncuya da bir yakınlık olduğunu duyduk ama isim olarak net bir şekilde elimizde yok. Elimizde olmadığı için size paylaşmak istemiyorum. Gelelim Uğurcan Çakır meselesine. Uğurcan konusunda ciddi bir ikilem var. E, Trabzonspor Uğurcan'ı vermek istemedi ama Uğurcan da gitme konusunda kararlı bir tutum izliyor. yirmi iki milyon euro geldi. Yöneticilerin bir kısmı Bu rakamı görmüşken bırakalım düşüncesinde. Trabzonspor Başkanı yirmi beş ila otuz arasında bir rakama bırakmak istiyor. Uğurcan'ın da e, gitme isteğini dikkate alınca Trabzonspor o ağır tutumundan, kararlı tutumundan vazgeçme noktasına geldi. Tabii ki imza atılmadan işler bitti diyemeyiz. Trabzonspor camiasının çok ciddi bir baskı göreceği gerçeğini de söylememiz lazım. Keza aynı şekilde e, ailesi ve kendisinin de baskıyı yaşayacağını vurgulamamız lazım. Bu noktada bunu ne kadar üstlenecek Trabzonspor e, camiası ve Uğurcan, onu net olarak gözlemleyeceğiz. Ve bir de işin başka bir tarafı daha var. Uğurcan giderse o kaleye kim gelecek? Halbuki daha önce bu işlem gerçekleşse, bu transfer gerçekleşse belki de Berke Trabzonspor kalecisi olacaktı. Evet, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.